Kes şunu!
Neyi?
Şu ses benim sinirimi bozuyor. Kes!
Beklemek de benim sinirimi çok bozuyor.
Yeter dedim.
Kendine gel Lee. Patronculuk oynamandan sıkıldım artık. Burada eşit koşullardayız, unutma.
Eşit koşullar öyle mi?
Hı hı. Evet. Seni ben kurtardım. Ankara'nın göbeğinde hem de. Gücümü hafife alma bence.
Kardeşlerin hapishaneden çıktı. Onlarla konuştun diye rahatlamışsın bakıyorum da. Ama unuttuğum bir şey var Tara. O ikisinin Çin'den çıkmasına en az 3-4 gün var. Ve o zamana kadar onlarla tek bağlantın benim. Güçten bahsediyorsan eğer, şu adamları kastediyorsan bunların her birinin bir fiyatı var. Unutuyorsun galiba. Fazladan 3-5 bin dolar her şeyi değiştirir Tara. Her şeyi. Ve artık buna da burada ihtiyacın olduğunu sanmıyorum. Arayın üzerine.
Lee kendine gel, buradan çıkmak için bana ihtiyacın var.
Senin bana olduğundan fazla değil.
Silahını ver.
Bravo. Güzel gösteriydi. Ama seçme şansın yok Tara. Kardeşlerini düşün. Akıllı davran, ikimiz de kazanalım. Win-win.
Ne? Verdim işte.
O ufak şeyi de ver. Çıkar onu.
Tamam mı?
Evet. Kendimi biraz daha güvende hissedebilirim artık. Hadi şimdi işimize bakalım, gel. Gel hadi. Hadi gel.
En geç yarın gece buradan çıkmak istiyorum. Bu gece o timin, o yüzbaşının işi bitecek. Onlar tarihin tozlu raflarını kalkarken ben kaldığım yerden devam edeceğim. Şimdi bizi Ankara'dan güvenle çıkaracak bağlantılarını aramaya başlayabilirsin. Al. Öyle değil. Kimi arıyorsan burada arayacaksın yanımda.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.